Bugün Phaselis Antik Kenti'ndeyiz. Phaselis Antik Kenti Kemer ile Olimpos arasındadır. Sol tarafta kalıyor ana yol üzerinde. Ana yol yaklaşık bir kilometre uzaklıkta. Denize sıfır bir antik kent. Burada denize de girebiliyorsunuz ve tarihi yerleri de gezebiliyorsunuz. Şimdi sizinle tarihi yerleri biraz gezelim. Evet, burası ana cadde olarak görünüyor. Şehrin girişi buradan olmalı. Sol tarafta tiyatro var. Şimdi oraya bir geçelim. Bakalım oradaki manzara nasıl. Bu arada buraya giriş ücretli. Kişi başı elli beş T L. Müze kartınız varsa ücretsiz bir şekilde girebiliyorsunuz. Arkadaşlar burada drone uçurmaya izin vermiyorlar. Tarihi yer olduğu için yasakmış. Uçurmak istiyordum, onun için gelmiştim. Bu sefer uçuramadık. Belki ilerleyen zamanlarda yasak kalkar. O zaman uçurabiliriz. Şimdi kaldığımız yerden gezimize devam edelim. Arkadaşlar burada <clears throat> kamp yapmak yasak yazıyor ama birkaç kişi çadır kurmuş. Hani gece kalacaklar mı yoksa sabah kurup akşam gidiyorlar mı onu bilmiyorum. Ama yasak olduğu yazıyor. Yani kamp yapmak isteyenler bunu göz önünde bulundursunlar. Duş imkanı gördüğüm kadarıyla yok. Market tarzı bir yerde göremedim ben. Daha sonra deniz kenarına geçeriz. Orayı da bir gösteririm. Sonra videomuzu bitiririz. Bu sağ taraf tiyatronun olduğu kısımdı. Karşıdan gelmiştik. O tarafa doğru, girişe doğru tekrardan gideriz.
Evet arkadaşlar, burada denize girilebiliyor. Plajlar var. Sol tarafta da var. Sağ tarafta, yani antik kentin diğer tarafında da plajlar var ama orada kazı çalışması olduğu için geçemedim oraya. Buraya denize girmek için gelebilirsiniz. Piknik yapmak için gelebilirsiniz ama mangal için izin vermiyorlar. Uyarı vardı. Yani yangına hassas bölge diye. Yani günübirlik buraya gelip denizinize girebilirsiniz. Tavsiye edilir. Evet arkadaşlar, Phaselis Antik Kenti ve plajı turumuz sona ermiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.